Biz geldiğimizde burayla ilgili e, ömrünü tamamlamıştı burası. Hiçbir şekilde e, burayla ilgili bir çalışma yapılmamış. Biraz sonra da yeni tesise gideceğiz. E, son teknoloji olan bizim e, vermiş olduğumuz tesise gideceğiz. Birazdan yukarıya da çıkacağız. Orada da son halini göreceğiz. Burada hastaneye gelen kokunun yüzde sekseni buradan geliyordu. Mesela bu sene fark ettiyseniz böyle kokuyla ilgili bir şikayet almadık. Çünkü bu çöp yığınını tamamen kapattık. Eğer uygunsa e, tekrar şey yapabiliriz. Araca geçip e, yukarıya çıkabiliriz. Geldiğimizde daha önce de aşağıda da bahsettim. Buranın ömrü tamamlanmış. Vahşi depolama olarak üstü açıktı. E, biz yer seçimini yaptık öncelikle. E, Armutlu köyünde yerin seçimini yaptık. E, tabii bunu e, belirlerken birçok alternatifler vardı. O alternatiflerden işte rüzgar yönü, yerleşim yerine olan uzaklığı, bu tarz şeylerin hepsini göz önüne alarak orayı belirledik. Zaten birazdan da oraya gideceğiz. E, hastaneyi zaten burada görüyorsunuz. E, buradaki hastanenin orada en büyük gelen kokunun sebeplerinden birisi burasıydı. Yani yüzde seksen bu çöptü. Oradan baktığınız zaman da zaten bu çöp yığını gözüküyordu. Bu biraz daha böyle e, geçmiş dönem e, eskilerde kalan yöntem diyeyim daha doğrusu. Vahşi depolama iki bin on dokuz yılında ömrünü tamamlamıştı burası. E, şu an biz buranın tamamen üstünü kapattık. Yaklaşık iki aydır da buraya çöp dökmüyoruz. Hepsini yeni tesise gönderiyoruz. Yani burasını artık kapatıyoruz. Aksaray'da bu koku probleminden çözüyoruz Allah'ın izniyle. Ee, birazdan zaten bir e, başkanımız da gelecek burada. Bir beş on dakikaya kadar gelir. En son kumu da atacağız. Artık burayla Aksaray'ın bütün bağını kesmiş oluyoruz.
Başkanım, bura bittikten sonra üzeri yeşil alan mı olacak? Böyle yok şekilde kalacak.
Tabii, tabii. Burası yeşillenecek. Şu gördüğünüz borularla, şimdi normalde iki bin on dört yılında yapılmış olan bir ihale bu.
Bir park şekline mi dönüştü?
iki bin yirmi dört yılına kadar bu firmanın bu, burayı kullanma şeyi var. E, sözleşmesi var. Ama buraya biz herhangi bir şekilde yeni bir çöp dökme olayı yok. Üstünü yeşillendirecek. E, bu alttaki da hala çıkan gazları e, elektriğe çevirip e, MEDAŞ'a ya da ülkeye satışı gerçekleşiyor yani.
Zaten çöp dökmedikten sonra da bir beş altı yıl sonra enerji biter, tamamen kapanır.
Tabii. Burası tamamen tamamen kapanıyor. iki bin yirmi dört yılında burası tamamen e, kapanmış olacak.
Teşekkür ederim.
Toplantıda vatandaşımızın kullanabileceği şekilde altı yüz metrekare olarak dizayn edilmiş. Düğün salonu olarak kullanılabilir, taziye olarak kullanabilir, toplantı amaçlı kullanabilirler. Ee, Hamidiye'de böyle bir alana ihtiyaç var zaten. Burada bir mağduriyet vardı. Çocukların işte kütüphane yan tarafta, diğer tarafta, bu kısımdan bağımsız. İki adet muhtar konağı, bir adet e, sergi salonu amaçlı kullanılabilecek bir salon. Bir tane de misafirhanesi olan bir alan.
Rengi sormuştum.
Tabela mı?
Tabela, gri mavi.
Neden kırmızı mavi gibi?
Tabela mı?
Hı hı.
Ya şöyle o zaman.
Şöyle taziye salonu. Oranın lavaboları nerede?
Hepsinin içerisinde lavabosu mevcut.
Orada da var lavabo, burada da.
Hepsinde var.
Taziye salonu burası.
Taziye salonu. Buradaki o eski kaba yapıyı, karkas yapıyı da kaldırdık.
Sağ olun.
Tek hacimlerin bulunduğu alanlar.
O tarafa geçelim. Buyurun. Burası yeni, yeni katı atık tesisimiz burası. Ee, Türkiye'deki son teknolojiyle yapılmış olan tesisimiz. Ee, bu arazi Armutlu sınırları içerisinde olup üç yüz yetmiş yedi bin metrekare. Aksaray'ın genel toplam e, çöp, bütün çöpü iki aydır yaklaşık olarak buraya dökülüyor. E, günlük üç yüz ton çöp geliyor buraya. Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda da buradan artık elektrik üretmeye başlayacak firma. E, seksen milyonluk bir proje. E, bu projeyi e, yap işlet devret şekliyle belediyemizin kasasından bir kuruş çıkmadan e, ihaleyle verdik. Firma bu şekilde e, burayı kurmaya başladılar. Enerji müsaadesini aldılar. Yolda gelirken de o ele, elektrik hatlarını falan sizlere gösterdim. E, artık zaten diğer eski tarafla ilgili herhangi bir şeyimiz kalmadı. Oraya çöp dökmüyoruz demiştim. Burada da kendiniz gördünüz. Çöpler buraya dökülmeye başladı. Tesisimiz bittiği zaman bu şekilde olacak. E, yaklaşık e, bir sene sonra bu hale almış olacak. Kasım ayında e, firma burayı bitirmiş olacak. Öncelikle e, girdiğimiz yerde kantarımız var. Kantardan sonra e, mekanik ayırma tesisine gelecek e, gelen çöp kamyonu. Orada ayrıştıktan sonra da lotlar dediğimiz üç tane lodumuz var. Çöplerin döküldüğü yerler. Birinci lot, ikinci lot, üçüncü lot. E, bir de sızıntı havuzumuz var. E, bu lotlara döküldükten sonra da gazı e, bu arkamızda gördüğümüz balona getirip oradan elektriği TEDAŞ'a e, satacaklar. Burası şu anda önümüzdeki aylarda bir megawatt elektrik üretmeye başlayacak. Tesis tamamen bittikten sonra da yedi megawattlık elektriğe ulaşacak. O da yaklaşık olarak Aksaray'da on bin hanenin elektriğini üretmiş olacak.
Kilometrenin de bir alan. Toplam bin altı yüz yirmi adet dükkan mevcuttur. Dükkanlarımız beş özelliktedir. yüz metrekare, iki yüz metrekare, üç yüz metrekare, dört yüz metrekare ve beş yüz metrekare. Artı yukarıda açık alancılar mevcuttur. Dükkanlara yönelik kura çekimleri yapılmış, banka sözleşmeleri tamamlanmıştır. TOKİ kabul heyeti kabul için, geçici kabul için gelmiş. Kabulde ufak tefek noksanlıkları ilgili firmaya bildirmiş. Kabul süreci devam etmektedir. Kabul sürecinin mütakibinde sözleşme imzalamak için vatandaşlarımızla TOKİ bir araya gelecek zaten. Şu anda zaten gördüğünüz gibi dükkanların tamamı bitmek üzere, sadece camları kaldı. Ufak tefek boya işleri var. Bunlar da tamamlandığı anda esnafımız yavaş yavaş taşınmaya başlayacak. Anahtar teslimleri tabii bir anda bin altı yüz yirmi dükkanın anahtar teslimi çok zor olacağı için TOKİ onu bir süreç içerisinde belli periyotlarla anahtarlarını da dağıtacak.
iki bin yirmi bir yılının bitmeden evet.
Şu an süre belli değil. Tabii TOKİ'nin kabulüyle ilgili olan bir şey. TOKİ kabul aşamasında geldi, kontrollerini yaptı, eksikliklerini ilgili firmaya bildirdi. Eksiklikleri tamamlaması için süre verdi. O süre sonunda da eksiklikler tamamlandıktan sonra kabul, geçici kabul imzalanmasına mütakip anahtar teslimleri başlar.
Ne zaman o eksikler tamamlanacak?
Bu tamamlanacak. Zaten TOKİ'de o süre zarfında kabulümüzü onaylayacak. O şekilde planlama yaptık. Vatandaşa teslimimiz anahtar teslimi olarak başlayacak önce. Çünkü bin altı yüz insanı birden alamayız.
Ne zaman ilk anahtarlar ne zaman verilmeye başlar?
elli, bizim planlamamız on beş Ekim ve yirmi Ekim arası. Bu belki on ve on beş Ekim arasında da çekebiliriz.
Tamam.
Firmamızın öngörüsü on beş yirmi Ekim arasında ilk anahtarların teslimat sürecini başlatmak.
Evet.
Evet.
O da ellişer ya da e, ilk başta ellişer kişiyle başlayacağız. Gerekse bu yüze çıkacak. E, ki hani e, anca evrak işini de toparlayabileceğiz. Hani günün yetmesi, zamanın yetmesi. Hafta içi günlerde bu teslimatlar olacak. Cumartesi, pazar olmayacak. Öngördüğümüz sürede otuz beş ile kırk gün arasında bu teslimatları yapmak. Anahtar teslimi.
Tamamını bitirmek.
Tabii bu süreçte vatandaşı almayacağız e, teslim süresinde ama öngörümüz şu yine benim bin ya da bin yüz dükkanı anahtar teslimi yaptıktan sonra arka taraftan yeni bir planlamayla vatandaşın eşyasını da içeriye alabilmemiz. Çünkü hani korkumuz şu, e, hala e, bizim ufak tefek işlerimiz oluyor. Saha biraz dağınık, bir de e, müşterinin gelmesi bizim çekincemiz. Müşteri almadan vatandaşın önce eşyasını içeriye alıp onların tadilatları olacaktır belki içeride. Onlara hani bir zaman kazandırmak olacak ama öngördüğümüz süre Ekim onunda on beşinde başladık mı kırk gün süresi içinde tüm anahtarları teslim edeceğiz vatandaşa.
O tarihe kadar eksik olan kısımları tamamlanmasını gerçekleştireceksiniz.
Tabii ki. Yani şu an en önemli sıkıntımız bizim cam.
Evet.
O da özellikle çünkü fırtına çıkan bir bölge bura. Çok sıkıntılıydı cam. O anlamda biraz geciktirdik ama o süre zarfında bitmiş olacaktır.
Peki bu fırtınaya karşı bir aldığınız bir önlem?
Bunları sadece dükkana mı ait? Biz aslında
Ortak kullanım.
Bu metre, bura yüz metrekare, yüz elli metrekare de önünde açık alan var.
Buraya ait.
Öndeki bu, bu dükkana ait.
Ama kapattırılmayacak.
Yani aralara duvar falan çekilmeyecek.
iki yüz elli metrekare arsa üzerinde bu.
Burası toplama ayrıştırma tesisimiz. Ee, pardon, Hacılar Ormanı mahallemizde sekiz bin metrekare arsası var. dokuz yüz metrekarede kapalı alanı var. Bunu e, sıfır atık kapsamında büyükşehirlerin yapmış olduğu toplama ayrıştırma tesisini biz de bu şekilde şekilde gördüğünüz gibi Mart ayında ihale ettik. E, yaklaşık olarak bir, bir buçuk ay sonra burası bize teslim edilecek. Sonra içerideki mekanik e, aletlerini koyacağız içeriye. Bunu size şöyle anlatabilirim. E, bu sıfır atık kapsamında e, hükümetimizin göstermiş olduğu bu e, cam, plastik, kağıt bunların ayrıştırılmasıyla ilgili. Şu an Aksaray'da iki bin on sekiz yılında bir firma bu işlemi yapıyor. Ee, biz de e, bunu kendimiz yapalım diye böyle bir projeye giriştik. Bunları artık Allah izin verirse önümüzdeki seneden itibaren bu sene e, ya da önümüzdeki sene ihalesini yapıp belediye olarak kendimiz yapacağız. Yaklaşık otuz otuz beş kişi istihdam edeceğiz burada. E, dört buçuk milyonluk bir proje. Bu projenin de iki, iki buçuk milyonunu hibe olarak aldık e, ajansta. E, işte burada neler ayrışıyor? Cam, plastik, hani o görmüş olduğunuz sıfır atık kapsamında kutular var ya, o kutuları Aksaray genelinde toplanıp öncelikle burada kantar olacak. Kantardan e, daha sonra içeriye girip içerideki mekanizmadan el yöntemiyle rantlara konulup ayrıştırılacak. Ondan sonra en son onlar malzemeler sıkıştırılıp gerekli yerlere gönderilecek. Bu şekilde bir proje. Ee, önümüzdeki aylarda da Allah nasip ederse bitmiş olacak.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Burada havuzumuz var. Aynı zamanda buranın üstünde de bank olacak. Ee, buraya araç döktükten sonra bu bankla bu yukarıda e, buna insanlar aracılığıyla insanlar olacak. Orada ayıracaklar. İşte altta depo şeklinde kısımlar var. Onları görüyorsunuz.
Sonra önemli bir Aksaray'da eksikliği tamamlayacak. Bu şu an sıfır atık kutularındaki attığınız metal, cam, organik atıkları burada ayrılaştır, ayrıştırılıp kompost hale getirilip geri dönüşüme gönderildiği tesis olacak burası.
Hayırlı olsun.
Aksaray Belediyesi'nin
Aksaray Belediye, Aksaray Belediye'mizin hizmet binasının inşaat çalışmalarını yerinde görmek için sizlerle beraber buraya geldik. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, araziden bahsetmek istiyorum. Şu an tahsis ettirmiş olduğumuz alan bu tır garajımızdan sonra yol kısmına kadar olan kısım. altmış altı dönüm, altmış altı bin metrekare alanı biz e, Tahsis ettik belediyemize, Aksaray Belediye'mize ve bunun üzerine inşaat çalışmalarına başladık. Şu an kazı çalışması yapılan alanımız toplam kapalı alanı otuz bir bin metrekare kapalı alana sahip olacak. Aksaray'ımızın gelecek on yıllarına hizmet edecek büyükşehir vizyonunda, büyüklüğünde bir belediye hizmet binasına inşallah kavuşturacağız Aksaray'ımızı. Çalışmalar gördüğünüz gibi son hızıyla devam ediyor. Fore kazık çalışmaları devam ediyor. Teknik arkadaşlarımız da burada birazdan bilgi verecekler. Akabinde hemen temel atma çalışmaları da hızlı şekilde başlayıp sizlerle beraber temel atma töreni gerçekleştireceğiz. iki bin yirmi üç Haziran seçimlerinden önce de hedefimiz yedi yüz takvim günü içerisinde de bu projenin tamamlanıp Aksaray Belediye'mizi buraya taşımak olacak. İçerisinde bir belediye binasında, bir hizmet binasında, kamu kurumu binasında olması gereken tüm alanlar, tüm sosyal donatı alanları, hizmet birimleri en iyi şekilde, en güzel şekilde konferans salonuyla beraber mevcut bulunacak. Otoparkıyla beraber, dinlenme alanlarıyla beraber. E, tabii proje tamamlandığında peyzajın içinde çok geniş bir alan var elbette burada. Alanımız çok büyük çünkü altmış altı dönüm. E, onları da gerçekleştireceğiz. İnşallah Aksaray'ımız e, büyükşehir vizyonunda bir belediye hizmet binasına kavuşmuş olacak Allah'ın izniyle. Çalışmalarda burada yerinde izlemeye geldik. Teknik olarak Aksaray'ımız için önemli projelerden bir tanesi Selçuklu Külliyemiz. Şimdi onu ziyaret ediyoruz kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Ee, şu an içinde bulunduğumuz alan geçenlerde temel atma töreninde gerçekleştirdiğimiz camimizin olan kısmı. Cami külliyemizin olduğu kısım burası. Tabii sol taraf kısma ticari üniteyle ilgili temel atma daha henüz gerçekleşmedi. Bu sağ tarafta da bittiği yerden sonra da bir eğitim bloğu yapılacak, eğitim ünitesi. Orayla ilgili de temel atma töreni daha sonra gerçekleşecek. E, faaliyetler, çalışmalar. Şu anki bulunan yer sadece camimizin olduğu alan, camimizin olduğu kısım. İnşallah proje tamamlandığında tam bir külliye niteliğinde eğitim bloğuyla, dinlenme e, eviyle, e, içerisinde konferans salonuyla, ticari ünitesiyle, cami bölümüyle, ibadethane yeriyle beraber inşallah bu Aksaray'ımızın merkezine bir hava aldıracak. İlerleyen zamanlarda da inşallah bu Endüstri Meslek Lisemizin de daha modern, daha güzel bir yere taşınmasıyla birlikte burası komple bir parka büründüğü zaman, kavuştuğu zaman Aksaray'ımızın merkezinde çok güzel bir e, yeşil alan e, ve e, vatandaşlarımızın zaman geçirebileceği güzel bir alana kavuşturmuş olacağız inşallah Aksaray'ımızı. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. E, hassas Nakkaş mahallelerimizin kesişim noktasında bulunan ve Küçük Bölcek'te dahil olmak üzere üç mahallemize hizmet verecek olan Kadın Aktivite Merkezimizin yeni yapmış olduğumuz Kadın Aktivite Merkezi'ndeyiz. İnşallah yakın zamanda açılışını sizlerle beraber gerçekleştireceğiz. Bölgemizdeki kadınlarımıza inşallah burada güzel hizmetler vermeyi planlıyoruz. Burayı da açma, açtığımız zaman bir tanesi Fatih Mahallemize, bir tanesi TOKİ Cumhuriyet Mahallemize, bir tanesi de burada olmak üzere üç tane kadın aktivite merkezine sahip olmuş olacağız Aksaray Belediyesi olarak. Burada yapılacak faaliyetlerle de kadınlarımıza, bölge insanımıza hem değer üreteceğiz hem onlara fayda sağlamış olacağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Geldiniz tekrarın. Burada da bir açıklama yapalım. Sevgi Evleri projemiz, Aksaray'ımız için önemsediğimiz e, sosyal belediyecilik kapsamında yaptığımız çalışmalardan da bir tanesi bu. İçerisinde sekiz tane blok bulunmakta. Kafeteryası, idare binası, spor tesisi ve e, villalardan oluşan, gençlerimizin, çocuklarımızın kalacağı, ikamet edeceği villalardan oluşan bir yerleşke burası. Burası bir kampüs şeklinde olacak, oluyor gördüğünüz gibi. İnşallah hizmeti açtığımızda bizim kimsesiz çocuklarımız, devletimizin himayesinde, koruması altında olan kimsesiz çocuklarımız, bakıma muhtaç çocuklarımız burada aile ortamında, aile sıcaklığında birbirleriyle beraber e, kaynaşma halinde bu yerleşkemizde ikamet edecekler ve buradaki imkanlardan faydalanacaklar. E, inşaatı da zaten yüzde doksan bitme aşamasına geldi. İnşallah sizlerle beraber buranın açılışını yapacağız. Aksaraylı hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Hayırlı olsun. Bedir Muhtar Cami Külliyesi projemizdeyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi inşaat çalışmalarının yüzde altmış beş yetmişi tamamlanmış durumda. İnşallah dış kaplaması yapılıyor. Yine donatı alanları, lavabosu, abdesthanesi falan da tamamlanmak üzere. Bittiğinde hep birlikte bölgemize, Aksaray'ımıza hizmetini açacağız buramızda. Aksaray'ımız için ziyaret edilecek, ibadet edilecek önemli yerlerden bir tanesi olmasını planlıyoruz. Aksaray'ımıza, şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, Millet Bahçemizin birinci etap çalışmasına hoş geldiniz. Ee, arkamda görmüş olduğunuz Millet Bahçemizin yapım çalışmaları devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda tamamlanacak. Ee, Millet Kıraathanesi kısmı, piknik alanları kısmı, yürüyüş yerleri, oturma gruplarıyla beraber bir bütün halinde bahçemiz yapılıyor inşallah. Ee, ikinci etap kısmı ile ilgili de iki yüz otuz dönüm burası, otuz dört dönümlük bir alan. Ee, yan taraftaki donatı alanlarla kırk iki dönümlük bir alan otoparkıyla beraber. İnşallah bizim yapmış olduğumuz Aksaray Belediyesi olarak yapmış olduğumuz çalışma neticesinde bu Millet Bahçemizin birinci etabıyla regülatör bölgesi dediğimiz alanın arasında kalan iki yüz otuz sekiz dönümlük alanın da biz mera sürecini tamamladık ve şu an e, tahsis işlemini gerçekleştirdik ve proje ihalesi de gerçekleşti. E, yapım proje ihalesi. İnşallah o proje ihalesi de bittikten sonra yapım kısmına geçeceğiz. Orayla beraber projemiz tamamlandığında bu alanımız Kılıç Aslan Kalanlar Mahallemizden itibaren regülatör bölgemize kadar alan, olan kısım komple yaklaşık üç yüz dönüme yakın alan e, Millet Bahçesi olarak faaliyet gösterecek. İkinci etapla ilgili kısımda da bilgi vermek istiyorum. Oranın da projesi nihayete ermek üzere. İçerisinde büyük bir havuz e, şeklinde olacak. Sulu bir millet bahçesi olacak. E, öyle planlanıyor. E, bu alanımızı, bu e, bölgemizi tamamen bu alana kavuşturacağız. Tabii bu burada yollarla desteklenmesi gerekiyordu. E, meclisimizden aldığımız kararla beraber Kalanlar mahallemizden iki tane yol, bir tane yolda arka taraftan gelecek şekilde imar plan değişikliklerini gerçekleştirdik. O çalışmalar da tamamlandı zaten Fen İşleri Müdürlüğümüz tarafından yolumuz açıldı. Yani e, Kılıçarslan Parkı ile buranın da bağlantısını e, yolla sağlamış olduk içeriden. Üstteki yolda karayollarımıza ait bir yol. E, Karayollar Genel Müdürlüğümüzde de yaptığımız görüşmede onlar bu yolun genişletilmesi teklifini sundular bize, on iki metreye çıkarılmasını. Biz de bunu kabul etmediğimizi, bölgenin ihtiyaçlarına cevap vermeyeceğini, vermeyeceğini ifade ettik. Şimdi sağ olsunlar tekrar bir çalışma yapıyorlar, proje çalışması. Burayı da e, bizim mamasına bölünmüş yol şeklinde bir çalışma şu an başladı Karayollar Genel Müdürlüğü tarafından. O da nihayetlenince de bu bölgemizin de hem trafik yoğunluğunu yaz aylarında biliyorsunuz gurbetçi vatandaşlarımıza gelince çok yoğunluk artıyor. Hem yolunu da rahatlatmış olacağız. Hem de bahçemizin, millet bahçemizin bağlantılarını gerçekleştireceğiz ve burası da nihayete erdiğinde burası komple gelecek yıllarda inşallah sonra onlarca yıl Aksaray'ımızın yeşil alan ihtiyacına, park ihtiyacına e, hizmet edecek bir alana kavuşturmuş olacağız inşallah. Memleketimize, şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Amin.